Efendim, dedikleriniz bundan önce yaptıklarımızdan biraz daha farklı bir bölümüyle karşınızda. Bugün Balıkesir Ayvalık'ta Altınova beldesindeyiz. Sabahın 6.30'u, yaklaşık bir saattir biz burada bekliyoruz. Gecesinden geldik. Kaçırmayalım bu güzellikleri diye. Bakın balık seslerini duymaya başladık bile. Biz bir balıkçı bekliyoruz. Teknesiyle beraber gecesinden attığı ağı toplayacağız. Bakalım nasibimize kaç kilo balık düşecek. Sonrasında iki sürprizim daha var. Bekleyelim bir balıkçıyı gelsin. Dedikleriniz Altınova'da başlasın. Efendim saat 7'ye 5 var. Aslında bu mevsimde bu kadar soğuk olmaz sabahları ama biz donmadan bir balıkçı bulsaydık iyi olacaktı. Biz buradan şöyle süzgeçle falan çeksek gelmez mi acaba? Zıplayıp duruyor bunlar böyle. Küçük hamsi olabilir mi acaba? Buranın balıkçıları biraz keyfine düşkün galiba. Saat 07.15. Bekliyoruz. Efendim gün döndü. Saat 8'i buldu. Arkadan güneşi de görmeye başladık. Balıkçıların bir kısmı ağ atmışlar ve gece orada kalmışlar. O yüzden yeni bir balıkçı bulmak zordu. Biz de bir balıkçı abimizi uyandırdık. Dedik ki biz tekneyi almak istiyoruz. Almayın ama dedi, anlaşalım. Biz bir formül bulduk şimdi. Abilerle beraber balığa gideceğiz. Bizim için ağ atacaklar. Bakalım sonrasında nasibimize ne çıkacak. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Rast gelsin abiler.
Siz böyle iki kişi oturabilirsiniz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Eyvallah. Hadi bir kiminle yola çıkacağız bir tanıyalım. İsim?
Ali Naldelen.
Ali Bey.
İmdat Kaptan.
İmdat, <laughs> İmdat kaptan. Allah imdat dedirtmesin. Hadi gelin arkadaşlar gidelim.
Baktım o teknede hayır yok, geçtim ben bu tekneye. Bu tekne mahsulü toplamış değil mi?
Tamam ya. Gidelim Midilli'ye. Midilli'ye git. Aa, bir dakika şimdi sen konuşuyorsun ha. Bir de <laughs> ses dinliyorsun ha. <laughs> Şimdi işin pis tarafı ne biliyor musun? 3 aydır İzmir'den geldim ben buraya.
Aha.
Eğer TRT'de gören arkadaşlar bir görürse var ya, Allah yarabbim diyorum sonra telefonlar, habire telefon gelir bana.
Oo, bitmez daha telefon.
<laughs>
Ya ne kadar çok canlı var.
Bitmez.
Siz ne zaman attınız bu ağı?
Dün akşam 6.30'da attım.
Oy, sonra?
Ondan sonra sabah çayımı yaptım, saati bekledim, çektim geldim.
Bu kadar.
Baktım 5 kişi korsan geldi üstüme.
<laughs> Biz de biraz kalabalık geziyoruz biz. <laughs> Bir deniz yıldızı gördük.
Abi istavrit var, melina var, efendime söyleyeyim sinarvit balası var, mercan var, barbun var maşallah maşallah, barbunlara bak bak.
Oo, barbuna bak, barbun. Alayım ben abi.
Barbunlara bak abicim.
Hop. Şu değil mi barbun aslında?
Bu da barbun. Şimdi bu sabah vurduk kırmızı oluyor. Bu akşamdan vurduğu için öyle rengi öyle kalıyor. Bir de şu barbunu taze canlı çıktığı zaman böyle tırnaklıyorsun.
Aa.
Pulu, bak bu, pulunu çıkarıyorsun. İşte bilmeyen kişi kaya barbunu der. Kızarıyor, kıpkırmızı oluyor.
Şunlar nedir abi?
Bunlar kefal.
Topuk barbunu var.
Bu kopes, kupa, kupa, bu mercan.
Kopez. Şu balığı görmemiştim daha evvel.
Bizim buranın meşhur balığı bu.
Ha.
Buranın meşhur balığı.
Şunu biliyoruz.
Ekonomik balık.
Bu çupranın küçüğü değil mi?
Yok. Mercan.
<laughs> Bercan çupranın küçüğü bence. <laughs> Şu nedir?
İşte o da mercan.
Aa, o çıkıyor galiba.
Bu da mercan.
Bakalım mı? Hadi.
Ufak o ya. Alayım sizi arkadan.
Bu mürekkep balığı değil mi?
Kalamaro. Kalamaro.
Ya ben hiçbir balık bilmiyorum arkadaş ya. Var mı başka balık? Şu mavi olan
Bu mavide melina diye bir balık. Melina.
Melina.
Ben bunu tuzlu balık yapıyorum kışın. Tuzlu balık yapıyorum.
Efendim.
Ve güzel bir eti var yani.
Ha, bir de burada çok değişik bir efendim.
Bu da kum dili. Kum dili. Kum dili.
Kum dili.
Bir daha dil var. Bu da dil. Esas dil.
Ha, onu görelim.
Şey dili. Al abicim. Al abicim. Al abi çeşit çeşit. Ne istersen var.
Dil dırdır gibi mi yani? Nasıl?
Dil balığı, dil balığı. Bu kalite de bu.
Evet, ben yerimi buldum. Teknemi, balığımı buldum. Şimdi karaya dönüyoruz. Bakalım ağımızda nasibimize ne çıkmış.
Üstünden getirdi bana İzmir'de. Ama yamuk ama yamuk takıyorum işte.
Ya numarası başkadır belki.
Başka hem de ayrıyeten Adana Emniyet Müdürlüğü'nün gözlüğü.
Bu mu?
Bu gözlük Adana Emniyet Müdürlüğü'nün gözlüğü.
Ama numarası tutmuyordur.
Boş ver, gözüme iyi geliyor ya, ne yapayım numarayı.
Sen hep şeyde yaşıyormuşsun herhalde.
Ben denizde yaşarım.
Yani teknede yaşıyorsun.
20 sene. Evet, evi sevmem. Evde yaşayamam. Dört duvar arasında yaşayamam. Dünyayı görmem lazım. Böyle baktığım zaman güneşin doğuşunu, batışını milim milim seyretmesini zevkle seyrediyorum.
Biz yolculuğu bitirdik. Şimdi karaya geldik. Bakalım ağları açacağız. Neler çıktı.
Var abi var. Bedava bunlar. 5 paket makarna yanında bedava.
Şimdi balığımızı aldık. Sağ olsun arkadaşlar temizlediler. Altınova'da emekli bol. Şimdi tek yapmamız gereken bir emekli çift bulup hem onlarla biraz dertleşip hem balık bizden, tava ya da mangal onlardan biraz sohbet edelim istiyorum. Buyurun.